Ankara'da Savunma Sanatları Şenliği düzenlendi. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın organize ettiği etkinliğe yaklaşık iki yüz sporcu katıldı. Organizasyonda saldırılara karşı korunma ve sporcu sağlığı ile ilgili bilgiler verildi. Milli takım antrenörü Bülent Yağcı da full kontak karate eğitimi verdi.
Puan alabilme şansımız yok. Bizim yapmış olduğumuz sistem full kontak karate. Diğer karatenin bünyesinde Shotokan karate sadece rakibe hızlı olup dokunup çekmektir. Bizde ise full kontak, tam temas, vurduğun zaman hakemle sporcunun irtibatı kesilmesi lazım. Yani Ashihara daha çok knockout noktasında maçı götürür. Diğer Shotokan karate ise semi kontak, light kontak, vur çek tarzındadır. Bu işi yediden yetmişe herkes rahatlıkla yapabilir. Özellikle çocukların kendine olan özgüvenini kazandırır. Gelişme çağlarında işte kondisyon, güç, mukavemet, dayanıklılık, hız şeklinde bedenlerini terbiye ettikleri zaman bu derslerinde daha çok başarılı olur. O yüzden de benim buradan ailelere seslenişim şu olacaktır. Yani çocuklarınıza bırakabileceğiniz en büyük miras onları bir spor ile tanıştırmak olsun.
Ben dövüş sporlarına meraklıyım açıkçası. yedi yaşımda başlamıştım. dört yıl oldu yaklaşık. Yani o yedi yaşımdan beri yani bırakmadan yapıyorum bu sporu. Yani kısacası ruhumu geliştirmek için katıldığım için geliştirip ben de ileride iyi bir antrenör olmak istiyorum.
Ben karateye altı yaşında başladım. Başlama sebebim de biraz hiperaktif olmam. Annem birden çok spora göndermiş. Ancak en iyisi karate.
Ben karateye üç yaşında başladım. Ee, katılma sebeplerim hem babam e, istemişti hem de kendimi geliştirmem ve hem kendimi korumam amacıyla başladım.
Full kontak karatenin savunma sanatı içindeki önemi de vurgulandı.
Gençlik ve Spor Bakanlığı bünyesinde, tabii ki e, Ankara Spor İl Müdürlüğü bünyesinde e, bir hareket başlatalım dedik. E, Savunma Sanatları Şenliği adı altında. Tabii ki bu başlangıç olacak. E, birkaç kulüple ve Gençlik Spor Bakanlığı bünyesinde e, bu kadar kişi toplayabildik. Hatta sığamadık bile, yani salonlardan taşıyoruz. E, şimdi biraz daha bunu büyütmeyi planlıyoruz. Önce Ankara geneli, bu bir pilot uygulama. Daha sonra Türkiye geneli. Ee, yine Gençlik Spor Bakanlığı bünyesinde savunma sanatlarını e, kitlelere yaymak istiyoruz açıkçası. Çocukların tanışmasını istiyoruz.
Hepinizi buraya davet ediyoruz.
Hepinizi buraya davet ediyoruz.